Değerli arkadaşlar, Milli Muharip Uçağımız Kaan'ın uçuş testi ve devamında Türkiye'den yapılan açıklamaların yakından takibi çerçevesinde Türkiye'nin milli ve yerli savunma sanayi ve özellikle TUSAŞ <clears throat> ve Kaan dünyanın gündeminden düşmüyor. Gerçek bir e, analizle söylemek gerekirse dostlara büyük rahatlık, düşmanlara ise büyük bir iritasyon, bir endişe taşıdı. Çok enteresan. Ben Türk savunma sanayinin iki bin bir yılından bu yana içinde olan bir gazeteci dostunuz olarak şunu söylüyorum ki gerçekten bizim ürettiğimiz bir kimlikle dünyanın bu kadar yakından ilgilendiğini SİHA'lar hariç pek görmedim. SİHA'larla ilgileri öncelikle, öncelikle kibirliydi. Ay Türkler mi yaptılar bir şeyler falandı. Fakat yani o yüzden Kaan'dan farklı SİHA'lar. Yani silahsız, in, silahlı insansız hava araçları. Ne zaman ki T B ikinin ve Anka'nın e, Karabağ'da, Suriye'de, Irak'ta, Libya'da küresel stratejileri değiştirecek boyutta bir kimlik kazanmasından sonra Batılılar ve Ruslar ve Çinliler Türkiye'nin SİHA'larını önemser hale geldiler. Oysa Kaan daha on üç dakika uçtu, manşetlerden inmiyor. Bunda tabii kuşkusuz, kuşkusuz Türk milli ve yerli savunma sanayinin geliştirmiş olduğu diğer projelerle birlikte sergilemiş olduğumuz bir kimlik var. Şimdi Popular Mechanics bu konuların uzman yayınlarından biri manşette. Kaan diyor, biraz aşağıya çekmeye çalışırken övüyor. Kaan, Güney Kore'nin K F yirmi bir e, Bronazay uçağıyla aynı ligde diyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Daha bismillah ben Kaan'ı dört buçukuncu jenerasyon görüyorum demek. Dört buçukuncu jenerasyon, beş değil. Bunu söylemeye çalışıyorum. Ama sonrasında öyle bir analiz yapıyor ki Kaan beşinci jenerasyon bir kuş, uçak. Diyor ki bununla birlikte diyor Kaan Mach bir nokta sekiz iki nokta iki arası hızı, elli beş bin feet irtifası, yedi yüz mil kendi yakıtıyla hareket kabiliyeti ve süpersonik kapasitesiyle günümüz tüm savaş uçaklarının kabiliyetini sergileyecektir diyor. Baba o zaman niye baştan K F yirmi bir ile beni bir tutuyorsun? Esasında Kaan belki F yirmi iki değil Yani ben o kadar ileri cümleler kullanmak istemem. Ama sonuç itibariyle bir noktadan itibaren beşinci nesil bir uçak olduğunu zaten görüntüsüyle veriyor. Ha tabii üzerinde oynanacaktır, teknik gelişmeler yapılacaktır, onlar ayrı. Ee, düşünsenize aynı hani analizde yedi bin elli derece alüminyum burun, tek tekerlek iniş takımları, titanyum merkezli ateşleme ve hafif ağırlıklı karbon kompozit termoplastik kaplama. Baba bunları yapan zaten beşinci nesil uçak yapıyor. Yani Popular Mechanics bir yerde hani ben buna bir dört buçuk diyeyim falan der gibi yapıyor ama diyemiyor. Diyemiyor. Dört buçuğu zaten diline sokmuyor. Kore'nin uçağıyla karşılaştırmayla yapıyor falan. Şimdi e, özellikle Aselsan A E S A radar sistemi uçağın elektronik harpte en yüksek seviyeye çıkmasına neden oluyor. Bu da aynı analizden. Herhangi bir elektronik saldırıyla bloke etmek imkansız. E o zaman beşinci nesil işte. Türk şirketlerin lazer e, tespit alanında gerçekleştirdiği çok üstün kabiliyetli ürünler Kaan'da yer alıyor. Evet, bizim e, özel sektörümüz gerek e, Aselsan'ımız lazer e, güdümlü tüm sistemler üzerinde çok erken e, tespit ve keşif e, sağlayacak radar sistemleri geliştirdiler. Ve ona savunma üstünlüğü sağlıyor diyor. Şimdi anladığım kadarıyla bir çekememezlik var. Bunun nedeni esasında bunun nedeni esasında Kaan'ın önümüzdeki beş ila yedi yıl içinde tam tahmin ettiğimiz gibi ortaya çıkması halinde bütün küresel savaş sanayi piyasalarını karıştıracak olması. Bakın devam ediyor adam, kendi itiraf ediyor. Kaan şimdiden uluslararası pazarın önemli ismi oldu. Kaan için Pakistan ve Azerbaycan'ın milli uçağı da demek daha doğrudur. Adam bizi bizden iyi tanıyor. Veyahut içimizdekilerden daha iyi tanıyor. Diyor ki Kaan için Pakistan ve Azerbaycan'ın uçağı da demek daha doğru. Milli uçağı da demek doğru olur diyor. Sonra devam ediyor. Ee, sırada K F yirmi bir ile Güney Kore ile ortaklığını sağlıklı yürütemeyen Endonezya'da var diyor. Ve e, özellikle Pakistan için yazdıkları ise bambaşka bir alem. Bunu ben de şimdi e, öğreniyorum. E, yaptırımlardan kor, e, Pakistan açısından diyor e, gelişen durum e, bir süredir hava kuvvetlerini Çin uçaklarıyla modernize ediyordu. Performanstan memnun kalmadılar. Özellikle Pakistan Hava Kuvvetleri'nin ana omurgasını oluşturan J F on yedilerin beşinci nesil uçaklar karşısında hiçbir şansı olmadığı da anlaşıldı. Kaan, Pakistan için hem önemli bir alternatif hem de Çin'den kurtulma yoludur diyor. Bunları ben söylemiyorum ha. Popular Mechanics yazıyor. Söylüyor. Yazıyor. Yani diyor ki bu Kaan ortaya çıktığı zaman üç yüz tanesini Türk Silahlı Kuvvetleri alacak, o ayrı. Ama diyor dünyanın en önemli iki Müslüman ülke ordusu, iki güçlü ordu, birisi dokuzuncu sırada, birisi on dördüncü sırada. Endonezya ve Pakistan içinde Kaan en büyük kurtuluş reçetesi olacaktır diyor. Bu arada benim sevmediğim bir devlette bu işin içine girecek gibi gözüküyor. Birleşik Arap Emirlikleri. Amerika Birleşik Devletleri Birleşik Arap Emirlikleri'ne F otuz beş satacaktı. İsrail'le anlaşma yaptı. Artık İsrail'in müttefiki falan diye. Sonra birdenbire vazgeçti. Araştırıldığında e, bir ihale çerçevesinde e, telekom altyapısını Birleşik Arap Emirlikleri'nin Amerika tarafından ambargolanmış Çin'in Huawei şirketine verdiği ortaya çıktı. Şu anda kağıt üstünde F otuz beş alamıyor Birleşik Arap Emirlikleri. Ama yani Amerikan Kongresi'nde de bir süreç var. Alabilir de. Bu arada tabii Rusya lideri Vladimir Putin, Muhammed Bin Zayed'in yakın dostu, o hemen devreye girdi. Dedi ki bak bende S U yetmiş beş var. O da beşinci nesil. Bomba gibi bir uçak. Hiç dedi yorma kendini. Beraber üretelim. Parayı getir, teknik elemanları getir. Hem onları eğitelim. Hem de dedi S U yetmiş beş beşinci nesil Rus uçağı bir nevi senin milli uçağın olsun dedi. Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu sohbetle Amerika'ya karşı şantaj yaptığı ifade ediliyor. Hani bana F otuz beş vermezseniz bunu alırım diye. Ama e, S U yetmiş beşin de e, yapısı itibariyle büyük engelleri var ve bu çerçevede yine Popular Mechanics'e göre e, Birleşik Arap Emirlikleri eğer F otuz beş ambargosu kesinleşirse kesin olarak Kaan'a dönecek.
Yani esasında Kaan daha proje aşamasından bir tık yukarı çıktığı an, bu, bu şu andaki durumu bitmiş bir proje olarak görülemez. Bir tık yukarı çıktığı an bu dalgalanmayı yarattı. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ilk Kaan teslim edildiği zaman Türkiye neyle karşılaşacak, nasıl bir taleple karşılaşacak, onu Allah uzun ömür versin hepinize ve Allah sağlık verirse ben de o zaman göreceğiz. Hoşça kalın.